Gözlerimizi açtığımız her gün büyük bir sorumluluğun omuzlarımızda olduğunu hissediyoruz. Türk milletinin yüreğidir Kızılay. Bizler bu yüreği taşımanın hassasiyetiyle çalışıyoruz. Hangi şartlarda olursa olsun insanımızın yanında olabiliyorsak, acıları bir nebze olsun dindirebiliyorsak, sofralara sıcak bir aş ulaştırabiliyorsak, birbirini hiç tanımayan insanlarımızı kan dostu yapabiliyorsak, doğaya fidan armağan edebiliyorsak, hepsi senin sayende. yüz elli ikinci yaşımıza seninle geldik. Sen var oldukça yüreğin olarak bizler de yanında olacağız.